Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. En son canlıların temel bileşenlerinden yağları işlemiştik. Sıradaki konumuz proteinler ve proteinlere başlıyoruz. Proteinler canlı vücudunda en fazla bulunan organik moleküllerdir diyoruz. Canlı vücudunda en fazla bulunan molekül suydu. Organik molekülleri düşündüğümüzde bunlar içinde en fazla bulunanı proteinler. Proteinler karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluşurlar diyoruz ve yapılarında azot da bulunur. Bazılarının yapısında kükürt elementi de bulunabilir. Proteinler yapıcı onarıcıdırlar. Karbonhidratlar ve yağlardan sonra ise enerji kaynağı olarak proteinleri kullanabiliriz. Yani enerji elde etmek için vücudumuz önce karbonhidratları, sonra yağları, en son proteinleri kullanır. Proteinler DNA şifresine göre ribozomlarda sentezlenirler diyoruz. Bakın diğerleri için böyle bir şey konuşmamıştık. Sadece proteinler her canlının kendi DNA şifresine göre ribozom dediğimiz organellerde sentezlenirler. Bu yüzden de ribozomlar memelilerin olgun alyuvarları dışındaki bütün canlı hücrelerde bulunan tek organeldir. Enzimlerin ve hormonların yapısına katılırlar. Bütün enzimlerin yapısına ve bazı hormonların yapısına katılırlar. Enzimlerin yapısına katılan proteine apoenzim diyoruz. İlerleyen konularımızda göreceğiz. Proteinler vücutta depo edilmezler. Karbonhidratların bir deposu vardı. Fazla aldığımız glikozu karaciğerde glikojen olarak depoluyorduk. Yağların deposu vardı. Deri altında ve organların dış yüzeylerinde yağ depolayabiliyorduk. Fakat vücudumuzda proteinlerin bir deposu yok. Dolayısıyla proteinleri yağa dönüştürerek depoluyoruz. Proteinlerin yapı taşlarına amino asitler diyoruz. Yapı taşları ya da monomerleri amino asitler. Yani proteinler amino asitlerin ucuca eklenmesiyle oluşur. Amino asitlere gelirsek, amino asitler proteinlerin yapı birimleridir. Yani protein özelliği gösteren en küçük birimler amino asitlerdir diyoruz. Doğada bilinen 20 çeşit amino asit var. Amino asitler merkezdeki bir karbon atomuna bağlı 3 farklı gruptan meydana gelirler. Bu gruplar nelerdir? Bu gruplar karboksil grubudur, NH2 dediğimiz amin grubudur ve radikal grup dediğimiz üçüncü bir grup. Radikal grubun değişmesiyle amino asitin çeşidi değişir. Yani doğadaki 20 çeşit amino asit radikal grubun değişmesiyle ortaya çıkar. Bakın burada bir amino asitin yapısını görüyorsunuz. Şurada NH2 var bir tane. Bir azot 2 hidrojenden oluşmuş NH2 var. Biz buna amin grubu diyoruz. Bir tane karboksil grubu var. COOH dediğimiz karboksil grubu var.
Yukarıda bir tane hidrojen, aşağıda bir tane radikal grup dediğimiz bir yapı var. Radikal grup dediğimiz değişken grup var. Bakın aşağıdaki şekilde de görüyorsunuz. Hidrojen bütün amino asitlerde aynı, amin grubu aynı, karboksil grubu aynı. Radikal grup değiştiği için glisin, alanin, serin, tirozin, sistein, triptofan gibi değişik amino asitler oluşmuş. Amino asitlerin birbirinden farklı olmasının sebebi demek ki neymiş? Radikal grubun değişmesiymiş. Amino asitler amfoter maddelerdir diyoruz. Ne demek amfoter maddeler? Aside karşı baz, baza karşı asit özellik gösteren maddelere amfoter maddeler diyoruz. Amino asitler buradaki amin grubundan dolayı bazik, buradaki karboksil grubundan dolayı asidik özellik gösteriyorlar. Bu tip maddelere amfoter maddeler diyoruz. Esansiyel amino asitler. Arkadaşlar esansiyel kelimesini daha önce duymuştunuz. Yağ asitlerini anlatırken bahsetmiştik. Esansiyel yağ asitlerimiz vardı. O zaman da demiştik, vücutta üretemeyip dışarıdan almak zorunda olduğumuz maddeler için esansiyel ya da temel kelimesini kullanıyoruz. Doğada 20 çeşit amino asit var demiştik. Bunlardan 8 tanesini hayvanlar ve insanlar üretemez. Dolayısıyla sürekli besinlerle almak zorundadırlar. Bu 8 tane amino aside esansiyel amino asitler denir diyoruz. Amino asitlerin dehidrasyon sentezi ile birleşmeleri sonucu proteinler meydana gelir. Proteinler oluşurken amino asitler arasında kurulan bağlara peptit bağları diyoruz. Hatırlarsanız yağlar oluşurken yağ asitleri ve gliserol arasında kurulan bağ ester bağları, karbonhidratlar oluşurken monosakkaritler arasında kurulan bağ ise glikozit bağları demiştik. Peptit bağları oluşurken su açığa çıkar. Zaten olayın dehidrasyon sentezi olduğunu söylemiştik. Peptit bağları her zaman önceki amino asidin amin grubu ve sonraki amino asidin karboksil grubu arasında kurulur. Bakın aşağıda görüyorsunuz iki tane amino asit birleşmiş, aralarında peptit bağı oluşmuş ve biz bu yapıya dipeptit diyoruz. Bir tane su çıkmış. Neden? Çünkü bu tepkime bir çeşit dehidrasyon tepkimesi. Protein sentezi sırasında ilk üretilen yapıya polipeptit diyoruz ya da proteinin primer yapısı diyoruz. Bu haldeyken polipeptit işlevsizdir. Polipeptitlerin işlevsel hale gelebilmesi için işlenmesi gerekir. Polipeptitleri işleyen yapılar ise endoplazmik retikulum ve Golgi dediğimiz organellerdir. Polipeptitler işlenerek karmaşık hale gelirler. Karmaşık hallerine sekonder, tersiyer ya da kuaterner yapıları diyoruz. İkincil, üçüncül ya da dördüncül yapısı da denebilir.
Bakın aşağıdaki şekilde görüyorsunuz, çok sayıda amino asidin ucuca eklenmesiyle polipeptitler meydana gelmiş ve toplam amino asit sayısının bir eksiği kadar su açığa çıkmış. Olayın bu şekilde gerçekleşmesine dehidrasyon, bunun tersine ise hidroliz diyoruz. Proteinler DNA şifrelerine göre üretildikleri için her canlının proteini birbirinden farklıdır ya da her canlının proteini kendisine özgüdür diyoruz. Canlıların akrabalık dereceleri arttıkça protein benzerliği de artar. Bu yüzden doku nakillerinde, organ nakillerinde öncelikle yakın akrabalarımıza bakılır. Proteinlerin birbirinden farklı olmasının sebebi yapısında bulunan amino asitlerin sayı, sıra ve çeşitlerinin farklı olmasıdır. Yani mesela bir proteinde 500 amino asit kullanırken bir başkasında 300, bir başkasında 100 amino asit kullanılmış olabilir. Amino asit sırası farklı olduğu için proteinler farklıdır. Yani bir amino asitin yapısında serin, lizin, histidin gibi amino asit sırası kullanılırken bir başkasında histidin, histidin, serin, serin, lizin, lizin gibi farklı sırada amino asitler kullanılabilir. Bir başkası amino asitlerin çeşitlerinin farklı olmasıdır. 20 çeşit amino asitten bir proteinde 15 çeşidi, bir başka proteinde 5 çeşidi kullanılmış olabilir. Arkadaşlar burası önemlidir. Sorularda sıkça karşımıza çıkar. Denatürasyon, amino asitlerin sıcaklık, basınç, pH değişimi gibi sebeplerle doğal yapısının bozulmasına denatürasyon diyoruz. Doğal yapısına natürel dersek doğal olmayan yapısı da denatürel olmuş oluyor. Yani neye benzer? Haşladığınız bir yumurtadan tekrar civciv çıkaramazsınız. Neden? Çünkü yumurtanın protein yapısı bozulmuştur. Denatürasyon oluşurken peptit bağları etkilenmez ve proteinler düz zincirlere, düz amino asit zincirlerine dönüşürler. Denatürasyonlar diyoruz çoğunlukla geri dönüşümsüzdür. Yani yapısı bozulan bir proteini kolay kolay geri dönüşümünü sağlayamazsınız. Denatürasyon sınırlı olursa proteinler eski hallerine dönebilirler. Buna da renatürasyon deriz. Fakat renatürasyon kolay kolay gerçekleşmez. Bakın aşağıda denatüre olmuş bir protein görüyoruz. Buna baktıkça keşke bütün proteinler denatüre olsa diyorsunuz. Proteinlerin canlılar için önemine gelirsek, proteinler bütün enzimlerin ve bazı hormonların yapısına katılır. Enzim yapısına katılan proteine apoenzim denir diyoruz. Proteinler bağışıklığın sağlanmasında görevlidirler. Bağışıklığımızı sağlayan proteinlere antikorlar diyoruz. Günümüzde çok sık duyduğunuz bir kelime.
Canlı yapısına en fazla katılan organik moleküldür. Diğer organik moleküllere göre yapımızın çok büyük bir kısmı proteindir. Proteinler kanımızda solunum gazlarının yani oksijen ve karbondioksitin taşınmasını sağlarlar. Oksijen karbondioksit taşınmasını sağlayan proteine hemoglobin diyoruz. Aynı zamanda kanımıza kırmızı rengi veren protein. Proteinler kaslarda oksijen depolanmasını sağlarlar. Kaslarımızda oksijen depolayan proteine ise miyoglobin diyoruz. Yapı olarak hemoglobine çok benzer. Bu da tıpkı hemoglobin gibi kırmızı renktedir ve kaslarımızın kırmızı görünmesini sağlar. Bir başkası proteinler kanın pıhtılaşmasında görevlidirler. 11. sınıf dolaşım sistemi konularında göreceğiz. Fibrinojen ve trombojen dediğimiz proteinler kanın pıhtılaşmasını sağlarlar. Bir başkası proteinler kas kasılmalarında görevlidirler. Kaslarımızda kasılıp gevşemeyi sağlayan proteinlere aktinler ve miyozinler diyoruz. Bir başka protein grubumuz kanımızda ozmotik basıncı sağlayan proteinler. Bunlar da albümin ve globulin dediğimiz proteinlerdir. Ozmotik basınç kanın su alma isteği ya da kanın kıvamı gibi düşünebilirsiniz. Uzun süren açlıklarda proteinleri enerji elde etmek için kullanırız. Fakat bu açlıklar yaklaşık 15-20 günlük açlıktır. Daha öncesinde vücudumuz proteinleri enerji elde etmekte kullanmaz. Proteinler vücudumuzda depo edilmezler. Fazlası yağa dönüştürülerek depolanır. Arkadaşlar burada organik polimerlerle ilgili birkaç tane karşılaştırma görüyorsunuz. Eşit miktarları alındığında en fazla enerji veren yağlar, sonra proteinler, en az enerji verense karbonhidratlardır. Hayvan hücrelerinde yapıya katılma oranları en fazla yapıya katılan protein, sonra yağ, en az yapıya katılansa karbonhidrattır. Enerji ihtiyacı için önce karbonhidratları, sonra yağları, en son proteinleri kullanıyoruz. Yan tarafta birkaç grafik görüyorsunuz. Bakın eşit miktarlarını aldığımızda yağlar çok fazla enerji verirken proteinler daha az, en az enerji ise karbonhidratlar veriyor. Enerji eldesinde kullanım sırası ise karbonhidratlar hemen kullanılıyor ve bitiyor. Karbonhidratların bittiği yerde yağlar kullanılmaya başlıyor ve yağlar biterken proteinleri enerji elde etmekte kullanmaya başlıyoruz. Arkadaşlar proteinleri de burada bitirdik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.